Hepinize çok teşekkür ederim. Aman. Hepinize tebrik Bu ediyorum. Bu arkadaşlar madenci. Bunlarla kabul nasıl olur? Açılma tatlı. Evet daha içimiz bitmedi. Sağlamak için bitirin <laughs> Çok kötü size <Suki>. Abla gayet iyi. maşallah. Evet çok iyi. Pozisyona göre. Ayakta kırık var mı? Yok yok. Böyle kalmış ya. Konuşuyor konuşuyor. Ya. Hanımefendi iyi misiniz? Hiçbirine kırık yok gibi. Başka, başka birisi var mı? Tamam. Başka birisi var Tamam. Biliyorum abi. Normalde buradan buradan sağ gibi. Tamam. Ben şey arkadaşlar asla sapsarım sapsarım abi. Zaten. Burada, arkadaşlar, da. Da yemeği, işte arkadaşlar. abi. Arkadaşlar. Yukarı ve kısmını sabitlemek durum var mı orada? Şu anda yok. Başımına, Şu anda yok. Bu anda çıkar. Buradan çıkaralım. Abi, abi alalım, orada zeminlere çok dikkat edelim bak demirlere. Evet, evet, baş, baş, baş kısmı sabit değil. Dur abi. Baş kısmına dikkat ederek. Yok sırt üstü ama baş kısmı hata da ters. Tamam hocam anladık. sen. Tamam. Şey, evet, sağ olun. Aynen sağ olun. Onlar, onlar dönüyoruz. Anlamadım. Evet. Herkes Kalsın. bir gülüm sesi. Ya buna gülünür artık. Abi sen var ya. Gülün sen üstü. Abi getirin abi. Bana ver. Ben gerdim. Son. Nahid abla çıktın. Tamam, gel. Ha, tamam, abi, abi. artık artık rahatla Naydamlar. Bundan sonra karışma. Yok Bundan sonra rahatsın. A, değil, A, abi. bizi Rahat çok iyi. güzel ağırladın evin ha. Tamamız. Evet. <laughs> daha kek yiyeceğiz biz. <laughs> Haydi. Hadi. hadi baş taraftan üç. Ağır ağır, yavaş yavaş. Şimdi elleri buradan. Abi, sürtün hadi. Hadi. Evet. Sevirlere dikkat. Bakın, sevir var. üç.